Karakterini bölüm. Merhaba, benden de merhaba diyelim arkadaşlar. Bu Esin. Dur gelsene benim yanıma.
Karakterim azıcık çocuk gibi saçları ama ben çocuk şeyler.
Bu da ben. Arkadaşlar bizim tipimiz böyle arkadaşlar.
Ya bizim tipimiz böyle.
Arkadaşlar işte neyse. Bugün Brookhaven oynayacağımızı düşünmüşsünüzdür.
Bu Tulisa.
Ama Esin, arkadaşlar Esin'e de söylemedim. Şimdi size birlikte söyleyeceğim. Getir telefonu biraz şuraya. Evet. Dur tut tut. Şimdi bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynamıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Video çekiyorum.
<laughs> Video çekeceğiz. <laughs> Arkadaşlar bugün size Brookhaven'da birkaç tane kod göstereceğim. Telefon için, bluz için, her bir güzel şey için.
Niye?
Ben kodları göstereceğim. Esin kodları yazıp da karakterini yapacak. İstediğinizi yapabilirsiniz. İlk önce bu karakterim kodsuz arkadaşlar.
Ben kurt mu yapacağım kendime?
Ne alaka?
Kurt dedin sanki bana.
Hayır. Bakın bu <laughs> benim avatarım. Esin'inkisini nasıl göstereceğim bilmiyorum ama bu da kısacası Esin'in. Neyse arkadaşlar. Onu bunu bırakırım. Ve dur bir dakika Esin. Kodlara geçelim.
Nasıl?
Esin pek bilmediği için kod yazma yerlerini şu anlık ilk tişörtten başlayacağız. Esin bilmediği için arkadaşlar aslında ben de çok bilmiyorum yani. Hiç bildiğimi düşünmeyin. Dur bir dakika Esin nereden <laughs> yazılıyor? Bak işte. Şuradan yazacağız. Dur bir dakika yazayım kodu.
Ben yazacağım.
Dur.
Ben yazacağım.
Tam diğerini de sen yaz, sıralayalım tamam mı? 1, 2, 3. Arkadaşlar yani biz deneyeceğiz. Durun. Siz daha denemeyin.
7
7, 0, 5, 0,
0 2 1 4 3.
4 ve 3. Deniyoruz. Nothing found diyor. Neden böyle oldu bilmiyoruz. Olmadı. Okey. Pants. Buraya yazalım olursa belki arkadaşlar. Birinci kodumuz olmadı. Bu arada arkadaşlar yorumlar muhtemelen uzun video olduğu için açık olacak. Biz bir şey yapamadıysak yorum yazarsanız çok sevinirim. 5 yazalım. 4 4 6 3 6 3.
Ben yazsam.
Tamam dur şunu yazayım, diğeri sende. 8 4 6 6. Durun bakalım bu olacak mı? Evet. Bu da olmadı. Dur bir dakika Esin hair. Diğeri saç. Bakalım. Diğerini de Esin yazacak. Ben sana söyleyeceğim sayıları, sen yaz. Evet. 1 1 4. Arkadaşlar Esin daha küçük sınıflardan olduğu için, Esin şu anda 3.
Tamam.
sınıf olduğu için daha çok yazmayı, yani daha çok öyle.
Ha, ikinci.
Ayşe biz Bulgaristan'da yaşadığımız için Bulgaristan'da biz 7 yaşında birinciye başlıyoruz. Siz 6 yaşında başladığınız için Bulgaristan'da 2. sınıf ama Türkiye'de 3. sınıf oluyor ve onlar böyle daha 3 sayılık harfleri, harfleri falan, harfleri diyorum, sayıları falan daha öğrenmedi.
Hayır.
O yüzden ona böyle tek tek söylüyorum.
1 6 6
1 1 4
1 1 1 4 1 6 6.
1 1
Hayır, sadece 1. 1 6 6 dur.
6 6
9 9 0
9 9 0
8 9.
8 9.
Bastır bakalım. Evet arkadaşlar. Esin şimdi bunları bir çekelim şuradan, tamam mı? Bunu kaydettin sen değil mi? Dur bir dakika. Bu karakterini kaydettin sen değil mi? Tamam, o zaman deniyoruz.
Name. Name.
Mami ne alaka? Evet arkadaşlar, saçımız böyle gözüküyor.
Güzel mi?
Benim için güzel.
Benim için de.
Evet. Şimdi benden Banks. Arkadaşlar Banks ne demek olduğunu biliyor musunuz? Banks ne demek biliyor musun?
Aa.
<laughs> Arkadaşlar benim İngilizce kötü. Sanırım düşündüğüme göre Banks şu arkadaşlar.
Benim de İngilizcem kötü.
Durun bir dakika, şimdi ben şuradan <laughs> Google'dan bakacağım. <laughs> Durun, Banks bakalım ne demek. Breton. Ben yeni anlamadım, o yüzden Türkçe yapacağım. Bulgarca şey ettim. Kahkül. He. Okey. Kahkül.
Kahkül ne?
Şey şurada önünde oluyor ya, bir ton. Bir ton hani.
Aa.
He, anladım. Neyse arkadaşlar, biz de anlamadık. Tamam. Evet. Şu anda kahkül için dinleyeceğiz arkadaşlar. Evet. 1, 3, 5 0, 2, 6. Arkadaşlar bence bizim yaptığımız bir şey yok. Ama olabilir. Tabii. Dur. 2, 6 0, 5, 0.
Ben de yapsam burada.
Evet. Sonra sıra sende. 0, 8, 4.
Sıralı sıra sıra sıra.
Evet. Sıralanacağız. Evet. Kahkül bakın arkadaşlar, çıktım. Arkadaşlar bir tane YouTube'dan gördüm ama tabii o benim arkadaşım, sınıf arkadaşım ama yani söyleyeceğim size adını.
Ama durursa bu karakteri yaptığına sakın silme, ben bunu bir şeye şey yapacağım.
Tamam, kaydedeceğim, tamam.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada ben ismini söyleyemeyeceğim. Bilmiyorum izin verecek mi tabii ki de. Ona soracağım ve ondan sonra bakın kahkülsüz böyle, kahkülle böyle. Yediriyor değil mi? Neyse. Diğeri ne? Mouth. Dudak sanırım. Dudağa nereden bakıyoruz? Gözden sonra. Okey. Al bakalım yaz. Ben sana söyleyeceğim.
Dur şimdi.
1, 2, 6
1 2 6
2, 4, 7
2 4 4 7
7 1, 9, 8
1 9 8 3 0.
3, 0.
Bu ne? Bir bakalım.
Evet. A ne bu?
Arkadaşlar ne bu?
Arkasına bakalım.
Arkaya bakalım. Evet, anlamadık. Arkadaşlar bu ne söyler misiniz? Mouth yazıyor ama dudak sanırım.
Dudak da yoktur ki.
Neyse.
Dudak da değil.
Okey.
No.
Neyse. Eyes. Evet. Göz demek ki. Gözler de burada olacağını düşünüyorum acaba. Nerede olabilir ki? Göz burada olabilir mi?
Bu kim ya?
Evet. Boş ver. Delinin teki.
Ya delinin teki.
Şuraya yeniden yazalım mı kodu? Belki şurada. 1 2 6, bekle bir dakika. Belki burada çıkar.
Dudak.
2 2 4 7.
Dudak mı?
Evet, belki burada çıkar. Biz yani yere de yazmış olabiliriz.
Ama bu çocuk kim ya?
1 9 8. Biz öyle şeylerden hoşlanıyoruz ya zaten. 3 0. Bakalım arkadaşlar.
No.
Evet, yani doğru yere yazmışık, tövbe tövbe. Bir gider misiniz ablacığım? Ablam gider misin ablam? Gider misin ablam lütfen? Peşimden gelme. Evet arkadaşlar. <laughs> Bizim büyüklerle anlaşma. Okey. Ay ben yapıyorum gözleri. 1 1 ya da 2 3 yok 2 3 1. Bizimle birlikte deneyebilirsiniz. Foto da çekebilirsiniz. İzniniz var. 5 7 1 5. Arkadaşlar bize arkadaşlık isteği de gönderebilirsiniz. Bakalım. Evet. Sanırım bu yanlış veya ben bir daha şurada deneyeceğim.
No. Ha, eyes.
Evet, göz.
Eyes. I yazıyor ama eyes.
2 3 1. Evet öyle okunuyor. 2 3. I E'ye yazıyor ama I diye okunuyor.
Benim İngilizcem çok kötü.
Aynı zamanda benim de. Şaka şaka arkadaşlar, benim iyi ama biz daha o kadar çok öğrenmediğimiz için.
Benim de azıcık iyi.
Aa bak nasıl göz çıkıyor. Çok güzel. <laughs> Göze bak.
Bu ne ma?
Demek ki arkadaşlar doğru yere yazmış inşallah.
Vallahi bu ne lan? Ağız.
Eğer bot. Durun, eğer botlusu. Arkadaşlar ne olduğunu anlayamadık yine. O yüzden
Neydi?
eğer botlusu. Eğer bu dıs. Dur dur, Türkçe bırak.
No.
Kulaklık. He, okey. Kulaklık. Kulaklığı yine burada buluruz herhalde.
Ağız.
Sanırım.
Ağzımız kaldı.
Ağız belki biraz da. Aa evet. Ağız kal. Ağız başka yerde ağız gösteriyor. Ben buldum, daha çok var böyle.
Burada zaten belli olmuyor ne yazıyor.
Okey.
En sonda.
Hearns bir şey bu Hearns ama. Evet olsun, onu bırakırız. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kulaklık denemeye deneyeceğiz. Burada kulaklık olmazsa arkadaşlar tamam göndereceğim.
Bana da yollasana bunu.
Kulaklık olmazsa başka yerlerde deneyeceğiz. Okey.
Şapka yerinde mi deniyor?
8 4 6
Bence şapka yerine yap.
4 7 4 7 4. Bekle bir dakika.
Şapka yerine yap. Lütfen. Oy doyacak bence.
3 3 8 9.
Burada şu şapka yok ki.
Evet arkadaşlar, deniyoruz. Yok mu? Yok mu? Evet arkadaşlar, şurada minicik bir tane kulaklık, çok belli olmuyor. Evet. Bu değil.
Bu ne lan?
Durun arkadaşlar, bu videoydu. Devam ediyoruz. Bir tane daha güzel saç var. Sizce hangi saç daha güzel? Benim için bu.
Benim için de bu.
Okey, bu saçı bırak. Evet, telefon. iPhone. Telefon nereye yazıyoruz? Çok yerde olabilir telefon.
Bunu da yolla bana.
Hepsini yollayacağım. O video. Arkadaşlar, telefon sizce burada mıdır? <laughs> Çikolata bir çikolata. Buraya deneyeceğiz. 1 2 1 9 9 0.
Bir.
Şirin'in kanalında buldum bunları. 6 1 1 4 7. Evet, deneyelim. Deneyelim. Evet, burada olmadı.
Ne?
O yüzden telefon burada pek olacağını düşünmüyorum ama şurada olabilir telefon. Deneyelim mi? Belki şurada vardır. Sence var mı burada telefon? Aşağı buraya da bir kere deneyelim. Bu telefon olayını da çok düşündük. Ay çok güzel geliyor. Eğer bizim yaptığımız bir yanlış varsa lütfen yorumlara yazın ve diğer sefere Roblox oynuyorken size de video çekeriz. Evet arkadaşlar, bu telefon olayı olmuyor. Dur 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 dur, ne yapıyor? Evet. Evet. Bir tane bluz buldum. Ama yazalım sizin için, yazalım değil mi? <laughs> Arkadaşlar, sizin için yazacağız bu arada. Tam tamam, Brookhaven'da olduğunu bilmiyoruz ama belki şeyde de olabilir.
Burayı deneyebiliriz.
Evet. Burada zaten klasik tişörtler var. Kötüleri falan.
Ya.
Neyse. Burada da var. 1, 2, 2, 4, 6, 5.
22.
Arkadaşlar, biz böyle şeyleri daha yeni fark ediyoruz. 7, 6 sağ ol.
Çok güzel.
4, 9, 5. Ne çok güzel. Ben derim mi?
Çok güzel.
He, yanak var.
Yana.
Arkadaşlar burada çıkmadı.
Benka.
Neyse evet onlar. Aa, Red Bull sana arkadaşlık gönderdim. Arkadaşlar bilmiyorum.
Red Bull mu kim o?
Her Ece galiba takipçimiz. Neyse. Arkadaşlar burada olmadı. Burada da olmayacak. İşte takipçilerimizin hepsini kabul ediyoruz. Takipçi de olmadı. Arkadaşlar bence şurada olabilir. Deneyelim mi burada da? Bir kere daha şans verelim.
6, 5.
Öylesin.
Evet sen.
Ben de.
Evet arkadaşlar, deniyoruz ve burada da çıkmadı.
Hayır.
Olsun, hiç sorun yok. Diğerine geçiyoruz. Bak diğerinde derimiz nasıl tane olsun? Bence şu tane çok iyi. Ben şu tane çok iyi ya. Değil mi?
Ya şu.
Evet şu.
Onu deneyeceğiz.
Evet.
Buraya.
Aşağı çok burası. Çok aslında böyle ten falan var ama onları
Oraya olmayacak bence. Şuraya olmayacak mı?
burada da deneyelim. Tamam, ötesine de deniyoruz burada olmazsa. Arkadaşlar bunları YouTube'a salalım mı? Siz de yapmak istiyorsanız bu kodları, burada çok ten rengi var çünkü çok açık var, kara renk var, kahverengi var, normal var.
Bir sürü şalka. Sürü şalka.
Aa evet, kulaklık da var, onları da yapacağız. Okey, söz. Size bu fotoları gönderebiliriz YouTube'a anket olarak. Durun. Okey.
Kapattım.
Evet, deneyelim.
Ablan senin evde mi?
Evet.
Ne işin?
2, 4. Onlara ders yokmuş. 0, 3, 0, 1, 4, 9. 9.
Ben oraya geçsem.
Neden?
Gel.
Ne yapacaksın orada? Geç şuraya yanıma. Sadece etrafı dağıtma. Bak bak bak, çıktı bizim ten rengi. Arkadaşlar biz şimdi bu ten rengini tercih ettik. İyi değil mi?
Yüze bak.
Yüz evet ama bak bunu değiştirebiliriz ten rengimizi ona göre.
No no
Olmadı değil mi? Yok abartma, çok kara oldu. Bu kadar iyi. Arkadaşlar tabii gördüğünüz gibi ten rengi işe yaradı ama hani yüzümüzde çirkin durdu. Esin gel.
Çok tatlı bu.
Bak kulaklık deneyeceğiz gel. Arkadaşlar kulaklıkların çok gözükmüyor. Esin kulaklıklar gözükmüyor bak. Maalesef gözükmüyorlar.
Bunların yukarıdan mısınız?
Yok gözükmüyor, gözükmüyor. Bak. <gasps> Bak pantolon falan seçeceğiz. Hadi.
Oo, Kuromi. Ama ben Kuromi'yi sevmiyorum.
Oha çok güzel.
Ben sevdiğim karakter Hello Kitty'lerden karakter bir de Hisimamo.
Benim de. Hayır, ben sinema çok seviyorum ama. Kara kedi.
Ben de onu çok seviyorum.
Kara kedi ve bir tane erkek karakter var, onu çok seviyorum.
Ben de onları.
Ayşe bunları şuradan yazıyoruz. Okey.
Okey.
Hangisini seçelim? Dur benim için şu çok güzel. Ay dur, yeniden başlatacağız videoyu maalesef. Biraz hızlı geçsin. Dur bir dakika. Of, neyse. Telefon olmadı. <laughs> Bu olmadı. Yapacaktık. Bu oldu. Ve hop dedik. Benim için şu çok güzel.
Benim için de.
Okey.
Benim şu.
Benim şu çok güzel değil mi? Şunu deneyelim.
Aa, onu deneyelim evet.
Ortadaki. Çok iyi.
Onu çok iyi.
Neyse.
Arkadaşlar işte bu videoya en fazla bakın 5 veya 5'ten fazla like gelirse söz bunları çıkaracağız ve 1 veya birden fazla yorum alırsa.
Ya bunu bana versene çok da.
Olmaz.
Ne için o senin can dostun mu?
Evet. 3, 6, 5, 5.
Benim evde kaplumbağa dedem var. O benim can dostum.
Ne alaka?
Kaplumbağa dedem.
Aşağı kod çok belli olmadığı için doğru mu yazdık? Ne kadar doğru yazmışık. Oha Esin güzelliğe bak. Aşağı benim telefondan da yapacağız aynısını. Bu arada bütün hepsi kod. <laughs> Esin gel. Esin gel. Esin. Gel. Şimdi pantolon Hello Kitty'li yazalım. Ben Hello Kitty'den çok hoşlanıyorum.
Ben de. Falan aç.
Okey o zaman.
Ben şimdi ondan hoşlanıyorum.
1, 2, 3.
O komik.
5, 5.
Kıramıyor.
Hayır Hello Kitty.
Yo bak kara var orada.
7, 3, 7.
7, 3, 7.
Dur.
4, 2, 3.
2 değil 4, 9, 3.
2 mi?
Aşağı hiç gözükmüyor. Bak 9'muş. Bak Hello Kitty bence. Aa, olsun. Çok tatlı pembiş pembiş.
Ben dedim ya.
Bluzumuzu da korumayla yapalım mı?
Evet. Doğru 8, 6, 86, 0.
Dur bir dakika şimdi görürüz. Dur 86 ne alaka? 56. Esin senin gözlerinde <laughs> problem var.
Hayır.
Sen şey renk gözün. 0, 5, 9 5 9 9 3 1. Aşağı gördüğüme kadar 4 ve 2 galiba.
3'ün yanında bir şey var. Bir çizgi. Bir mi o? Ne o?
Evet işte ben 1 yazdım. 4 ama sondaki acaba 2 mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım yanlış yere yazdım. Şuraya mı yazmak gerekiyor? Aşağı biz bir de şurada deneyeceğiz. Evet burada yazılmıyor maalesef. Şurada yazılıyor mu? Okey. Şurada deneyeceğiz.
Doğru doğru. 56.
0 5 9 9 3.
9. Aa 99 gece.
Evet. 1 4 2. Arkadaşlar böyle dediğimize bakmayın. Biz göremiyoruz. Biz yani kör değiliz ama böyle göremiyoruz.
Ya.
Göremiyoruz. Tabii tabii. Burada kız şeyler var mı? Var. O zaman burada da olabilir.
Ya. Bu var.
Aşağı burada da çıkmazsa sanırım biz burada
Şöyle yapalım. Bunu götüreyim ben, bu benim.
Esin gel. Sanırım biz yanlış yazıyoruz.
Evet arkadaşlar, biz yanlış yazıyoruz Esin galiba. Başka bir bluz bulacağız kendimize.
Bu da.
Aşağı bu kotlar çok güzel. Bu ne?
Kiss.
He. <gasps> Bak çok güzel bluz buldum. <gasps> Saça bir bak.
Abi hepsi daha güzel.
Saçımızı değiştirelim mi? Dur dur dur. Bir dakika. Saç kalsın ya. Çok güzel benim için bu saç. Bu bluz yapalım. Ayşe benim için çok güzel bu her şey.
Ya ben de bu.
Bak şurada çok güzel gözüküyor sayılar.
Saçı benim acık gibi.
Saç çok güzel ya.
Ya.
Benim tipim böyle. Bu saç da çok güzel ama bu saça bayıldım.
Ben de.
Benim tip böyle. 8 5 3 6 7 4 3. Aşırı Esin'in burnunu koparacağım birazdan. Çıkmıyor. <laughs>
Benim de suçum var o zaman.
Ayşe burada jeletkalar çıkıyor. Ne yapıyorum? <laughs> Ayşe ne yapıyor?
Abi.
9 4. Ay, orada denedim olmadı. 9 4 4 8 5 3
Eller havaya tık tık.
6 7 4.
Eller havaya tık tık. Nereden aldın bunu?
Denizden kazandık. Hatırlamıyorum tam nereden. Arkadaşlar maalesef biz bu bluzu tövbe tövbe bulamıyoruz.
Kar.
Esin gel bir dakika. Kulaklık deneyelim bir.
Kulaklık kadar. Ben yaptım.
Dur bir dakika, kulaklıklar.
Oha 100 mu?
Kulaklıkları nereden bulmuştuk biz?
Kafadan. Şakın.
Dur bir dakika.
Ay. Götü. Elinde bir varmış bunun. Eli havaya.
5, 6. Çıktı. Aşağı kulaklık bulabildik. Çok tatlı. Ama bluz bulamadık ya. Esin dur bir dakika. Bluz bulamadık. Dur son bir tane daha çıkması gerekiyor. Yok. Arkadaşlar bluzda kendimizi seçelim mi?
Tamam ben seçeceğim.
Dur bir dakika, güzel havalı bir şey. Beraber seçelim mi? Havalı bir şey bu güzel. Yok.
Au.
Hiç güzel değil. Bol bir şey seçelim, bol.
Bok gibi şey çıktı.
Bir şey seçelim. Şu güzel mi? Yok da.
Ne?
Kolları açık olması gerekiyor.
Bu?
Bunu da ben beğenmem ama kolları açık olması gerekiyor. Böyle crop olması gerekiyor.
Ya ben de beğendim.
Yok. Crop olması gerekiyor, anladın mı beni? Böyle crop. Bunlar crop olmadığı için şuradan bakacağız. Bak şöyle bir şey olması gerekiyor, anladın mı?
Ya.
Kolu açık işte. Heh. Ama bunun karası lazım şimdi. Bu avatara bu yakışmıyor. Hiç yakışmıyor hatta.
Bu?
Bu yakıştı işte.
İşte.
Arkadaşlar bayağı bir uzun video çekmişim genelde.
İster 99 geçide oynayalım biraz sonra.
Yok ya. Arkadaşlar biz daha kod arayacağız. Arkadaşlar bu videoyu görer görmez gerçekten salınmış olacak o fotolar. Biz dayanamayacağız.
Bir tane.
Dur bir dakika, sonra anlatırsın. Arkadaşlar bizim avatarımız böyle oldu. Çok tatlı. Arkadaşlar bu avatar tüm kodlarla hepsi. Nasıl? Fikri size bırakıyorum. Avatarımızı durun bir dakika büyütelim biraz. Şu boyutu Esinka birazcık küçük yapmış, evet. Size bırakıyoruz fikri. Nasıl, beğendiniz mi? Hoppa. Beğendiyseniz yani like atın ve ben anlarım. Ve daha çok kod koyarım. Ben şu anlık kod koyacağım. Ama daha fazla koyarım. Hoşçakalın. Hoşçakalın da.
Bye bye.